Boğum boğum nefes borum. Beni katletecek şu balon gururum. Baksana patlata patlata bir hal oldum. Seni geçtim. Kendi gözümde sürünüyorum. Hangi ağacın köküne gömsem dualarımı? Hangi dervişe anlatsam ruhumdaki sancıyı? Akıttığın zehir artık daraltıyor damarlarımı. Kim dizgine alır sabrımı? Kim bulur getirir kaybettiğim kanatlarımı? Sen? Benden gittikçe bağırmak zorunda kalıyorum sesimi duy diye. Ama sen delirdim sanıyorsun. Sen benden uzaklaştıkça ben koşmak zorunda kalıyorum yetişebileyim diye. Ama bende diyafram yok yorulmam sanıyorsun. <laughs> Köpek. Ah, köpekler. Köpeklik. Tabii ya. Sen. Sensin, sendin. Varsın. Ben seni geçtim. Uykularıma küstüm. Seni dilediğim dualarımı unut. Kaldırımındaki taşlara tükürdüm. Gırtlağıma kadar zehir doldu ezelim. Nasıl silinir dokuzluk evvelim? Anlatmaya çalışmaktan uyuştu dilim. Çenemi sıkmaktan kırıldı dişim. Uzatmalarda patladı topum ama gol sevinci senindir. Dibini sıyırdım gidişim bu kez ebedidir. Kirpiklerime sıkıştırdığım gözyaşımın tuzu tenindedir. Sen at, ben ağlarım. Sönen izmaritten beklediğim temiz dumandı gözüme kaçan. Neyse. Sen bende yoksan, dem bende noksan.